Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bir, bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Duy Beni yeni bölümünde maalesef Aziz'de olan görüntüler asla ortaya çıkmayacaktır. Aziz Kanat'ı bitirene kadar uğraşmaya devam edecektir. En önemlisi de Aziz Melisa ile anlaşması zor. Sonrası Leyla ile ilgilenmeye başlayacaktır. Leyla'yı avuçlarının içine almaya çalışıp Melisa'nın oyununa gelecektir ama Ekim onların farkına varıp Leyla'yı koruyacaktır. Öte yandan Ekim ile Kanat aşkı gerçekleşmeyecektir. Çünkü Ekim Kanat'ın yalan söylediğini düşünüp oyun oynayarak Kanat'ı hem Ekim kendisini ihbar ettiğini düşünecektir. Hem de bu oyunun farkına varacaktır ve Kanat'ın Ekim'e öfkesi çok büyük olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.